Düşlərimiz, məni mərkəzlər, Furkinin oğlaq. Bu çox baxı duruşdur. Hoş gəltdi, hoş gəltdi. Axşamınız necəsiniz? Axşam çox sağ olun. olun. Çəkəcəz, çəkəcəz, birazdan çəkəcəz. Bir müsait olsun Furkin. Təxmin eləyim nə çəkəcək? Təxmin edin ne çekecek? Konsept ne olacak sizce? <töksüzü> Döşeyi gördünüz de. <değil> <laughs> Sera bunu hatırlayabilirim. elə bilirəm, o benim ağzımdır. A belə Çok sağ so ol. Biri bildi. İkincisi bildi. Bildiniz, bildiniz. Şabanı çekeceğiz. O videomuz çok beğenildi. Ham yazır ki devam edin Şaban'dan. Emine ve Şaban evet. <laughs> evet. Şimdi bilmiyorum bizim çekeceğimiz epizod acaba o da mı Emine Emine ile Osman'dı? Emine Osman değil bence. O başka bir bölümlendi. Başka bir şeydendi. Film gibiydi ya o dizi gibi değildi de. Film, her filmde başka başka isimleri var idi. Diyesen bu başka ama burada isim demir. E valla Furki Şaban'ın taklidini yapan da ölürüm gülmeyden. Hele bir de gülüş var. ha <laughs> böyle yapır ya. Bey. Bitirem de. <laughs> aynısını yapar aynısını. Şaban'ı gördüğünüz göz onu görsün. Elebil aynıdır. haziran 8 8 azirəm az qaldı nə qaldı bu gün ayın neçəsidir bu ay gün 28-idir bu ayın neçəsindən də görəsən 31-dən nə qalıb də ki 3 gün burdan deyək 8 gündə ordan ay Allah inanabilmirəm ay 11 gün adı günümdür inanabilmirəm nə tez gəldi vaxt Bak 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 yaşımı yazanlar sizi bloklayacağım. Yaş yazmayın. Yaş yazmayın. ha inşallah 20 yaşına girerim. Değil mi centilmen abi? <laughs> Hoş geldin. <laughs> 20 yaşına girerim inşallah. Ə nə 30-a başın qaçıb sə? Xalaza da mən, ha? Xalayam mən. Yoxsa bibi? <laughs> günlər uçur. Hə, hə, getəndə uçur günlər. Səra. Bi Allah, bu nə ağızdır? <laughs> Çox səlav.